Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arı sütü hakkında bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Arı sütünün üretiminden elde edilme sürecine, içerdiği bileşenlerden tüketimine ve saklama koşullarına dek tüm merak ettiklerinizi sizler için derledim. Bitki varlığının sürdürülebilirliğinden temel bir role sahip olan arılar, benzersiz yaşam döngüleri ile doğadaki tüm canlılar için birbirinden güçlü çözümler sunuyor. Çiçek nektarlarından toplayarak ürettikleri balın yanı sıra bu mucizevi varlıklar kolonilerin devamlılığı için de çeşitli zengin besinler üretiyor. Arı sütü ise bunlar arasında şüphesiz en değerli doğal mahsullerden biridir. Peki siz arı sütü nedir sorusunun yanıtını arayanlardan mısınız? Öyleyse tam olarak doğru yerdesiniz. Arı sütü üretiminin nasıl yapıldığından sunduğu faydalara, kullanım önerilerinden saklama koşullarına kadar birçok sorunun yanıtı sizler için paylaşacağım. Arı sütü nedir? Arı sütü, arıların yavru beslenmesinde ve kraliçe arı yetiştirme kullandıkları zengin içerikli bir salgıdan oluşuyor. Arılar yumurtalama yoluyla ürettikleri bu besin bilinen sütten farklı bir üretim sürecinin sonucunda meydana gelir. Bu noktada arı sütü nasıl üretilir sorusunun yanıtı şu şekilde. Bu ana besin kaynağı aslında arıların yutak üstü bezleri aracılığıyla salgılanarak üretilir. Arı sütü nasıl olur? Arı sütü rengi süte benzemekle birlikte çok daha yoğun kıvamlı oluyor. Jel forma sahip olan bu besin görünüm itibarıyla ise genelde kremaya benzetilir. Bu yapısından dolayı da dünyanın bazı bölgelerinde jöle adlandırmasıyla da anılmaktadır. Örneğin kraliçe arı morfolojisinde rolündeki dolayı arı sütü dünyada yaygın olarak kraliyet jeli adıyla da bilinmektedir. Arı sütü neler içerir? Arı sütü üçte ikisi sudan oluşmasının yanı sıra içerisinde doğal şeker, yüksek oranda protein, amino asit, esansiyel yağlar ve birçok vitamin ile mineral barındırmaktadır. Ayrıca biyotin, tiamin, niasin, riboflavin, piridoksin, inositol, folik asit ve pantotenik asit gibi faydalı bileşikler de içerir. Kalsiyum, potasyum, sodyum, magnezyum, bakır, demir ve çinko ise arı sütünün içerisinde bulunan mineral türlerinden oluşturmaktadır. Bu açıdan arı sütü dünyanın en değerli bileşenlerini bir arada barındıran ender besinler arasında yer almaktadır.
Arı beslenmesinde arı sütü ne işe yarar? Arı sütü faydaları bakımından değerlendirildiğinde aslında bu besinin koloni yaşamı için en temel yaşam kaynağı olduğu söylenebilir. Çünkü kovana yeni katılan yavru üyeler yaşamlarının ilk üç gününde bu madde ile beslenir. Arı sütü kovandaki en önemli rolünü ise kraliçe arının yetiştirilmesinde oynamaktadır. Kraliçe arı oluşumunda arı sütü nasıl kullanılır? Kraliçe arıların oluşumu larvaların bulunduğu petek gözlerinin arı sütü ile doldurulması sayesinde gerçekleşmektedir. Kraliçe ile işçi arılar lavları arasında tamamen aynı iken larvanın ilk üç gününün ardından arı sütü ile beslenmesi sayesinde kraliçe arı oluşur. Ayrıca bu tür yaşamın devamını arı sütü ile beslenmeyi sürdürür. Bu sayede kraliçe arılar üreme kabiliyetlerinin yanı sıra gerek boyut gerekse yaşam süreleri bakımından işçi arılara nazaran çok daha güçlü bir yapıya sahip olur. Arı sütü nasıl elde edilir? Arı sütü kovanlardan genellikle ilkbahar yaz aylarında toplanıyor. Öncelikle kraliçe arı arıcı tarafından kovadan güvenli yollarla alınır. Ardından kovana yumurta ve larva halinde farklı petekler bırakılır. Bunun üzerine işçi arılar yeni kraliçelerin gelişimi için bu petekleri arı sütü ile doldurur. iki ila üç gün süren bu işlem aynı kovanda yaklaşık bir ay boyunca tekrarlanır ve doğal yollarla üretim yapıldığında bir kovandan yalnızca yirmi ila yirmi beş gram aralığında arı sütü elde edilir. Bu nedenle arı sütü fiyatı bakımından da dünyanın en değerli besinlerinden biri olmaktadır. Arı sütü ne için kullanılır? Arı sütünün ileri bilimsel çalışmalar sonucu keşfedilen zengin içeriği bu besinin insanlar tarafından tüketilmeye başlamasında büyük rol oynamaktadır. Antioksidan özelliğiyle birlikte arı sütü arılarda hücre gelişimi ve korunumdaki payından dolayı daha çok güçlendirici bir takviye olarak tercih edilir. Arı yaşamındaki rolü bakımından doğurganlığa etki olduğunun düşünülmesi için ona benzersiz bir çözüm kılıyor. Ayrıca arı sütü cilde faydalarından dolayı bu değerli madde son yıllarda sağlık ve gıda sektörlerinin yanı sıra kozmetik alanında da giderek büyük bir önem kazanmaktadır. Arı sütünün faydaları nelerdir? Arı sütü neye gelir? Arı sütü tüketiminde nelere dikkat edilmelidir?
Arı sütü yararları bakımından oldukça güçlü etkilere sahip olsa da aynı özelliğinden dolayı günlük tüketimiyle belirli miktarın aşılmaması gerekir. Ayrıca alerjik reaksiyonu yana yan etki ihtimaline karşı arı ürünleri hassasiyet ve kronik rahatsızlıkları olan kişilerin özellikle dikkat etmesi gerekir. Bununla birlikte hamileler, emziren anneler ve küçük çocuklar kullanım konusunda bir uzman görüşünde fikir alması büyük önem taşır. Arı sütü nasıl tüketilir? İçerdiği yoğun bileşenler arı sütünde tatlı ekşimsi ve keskin bir tat verir. Bu da arı sütünün gerek sade gerekse çeşitli besinler veya bal ve benzeri diğer arı ürünleriyle birlikte karışım olarak tüketiminde lezzet kılmakta. Arı sütü elde edişi bakımından oldukça değerli bir ürün olduğundan korunması için üretim ve saklama koşullarına büyük önem taşımakta. Bununla birlikte kimi arıcılar ürünün miktarını arttırmak amacıyla arı sütünü farklı maddelerle birleştirme yoluna gidebilir. Bu nedenle açık ürünlerden ziyade test edilmiş ambalajlı ürünlerin alınması doğallık konusundan daha güvenli ve tüketim sağlayabilirsiniz. Arı sütü nasıl saklanmalıdır? Hassas formülünden dolayı saf arı sütünün içerdiği etken maddeler oda sıcaklığından büyük oranda bozulmaya uğrayabilir. Bu nedenle arı sütünün elde ettiği anda soğuk depolarda korunması veya arı ürünleriyle karışım halinde saklanması önerilmektedir. Ayrıca arı sütünün soğukta kurutulması gibi yöntemlerle ürün özelliklerinin oda sıcaklığına dahi korunması da sağlanabilir. Kurutulmadan saklanması için ise küçük ambalajlara konulmuş bir şekilde soğutucuda saklanması da ideal bir çözümdür. Arı sütü, bal, polen ve propolis karışımı nedir? Bu mucizevi karışımı değinmeden önce apiterapi kavramından kısaca bahsetmek istiyorum. Apiterapi çeşitli arı mahsulleri ile yapılan koruyucu tedavi yöntemlerini ifade ediyor. Bu doğal kürün en yaygın bileşenleri ise arı sütü, bal, polen ve propolisten oluşmaktadır. Her biri birbirinden zengin içeriklere sahip olan bu arı ürünleri bir araya geldiğinde hem lezzetli hem de oldukça güçlü bir formül oluşturmaktadır. Çocuklar arı sütü tüketebilir mi? dört yaş ve üzeri çocuklar arı sütü tüketmesinde bilinen herhangi bir sakıncası bulunmamakta. Ancak yetişkinlerde olduğu gibi çocuklar da arı sütü içeren ürünlerin tüketiminde ambalajlı ürün üzerindeki günlük önerilen miktarda uyulmasına özen göstermesi gerekiyor. Arı sütü çocuklarda nasıl kullanılır? Arı sütü özellikle çocuklarda diğer arı ürünleriyle birlikte karışım olarak tüketilebilir. Arı sütünün kendine has lezzeti ve bal ve diğer arı Yoğun tadı çocukların günlük takviye edici gıda tüketimi için oldukça kolay ve keyifli bir alternatif de olmaktadır.